Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Konumuz özel güvenlik sertifikası alsam iş bulabilir miyim? Arkadaşlar eski bir özel güvenlik mensubu olarak şimdi yazılımcıyım. Eski mesleğimde özel güvenlik. Ondan sonra bir şeylere kızdım, sinirlendim. Babam emekliydi. Baba dedim beni bir iki sene idare et, yazılımı öğreneyim. Öyle oldu arkadaşlar. Yani evde durdum, eve kapandım, yazılımı öğrendim, belli bir seviyeye geldim. Daha hala öğreniyorum. Yani yazılım öyle bir iki senede bitecek bir şey değil ama hani özel güvenlikte asgari ücret alıyorsunuz ya, onu alacak kadar para kazanmaya başladım, bir şeyler yapmaya başladım. Şimdi öyle devam ediyorum. Serbest olarak çalışıyorum arkadaşlar. Neyse efendim, özel güvenlik sertifikası alsam iş bulabilir miyim? Yani sertifikayı alın, biri özel güvenlik şirketine gidin, olmadı ikincisine gidin, iş bulursunuz arkadaşlar. Neden bulursunuz? Çünkü size özel güvenlikte öyle kötü şartlarda iş olanakları var ki arkadaşlar. Bir giren üç gün çalışıyor, dört gün çalışıyor, beşinci gün ben burada çalışmam diyor. O proje açık buluyor, başka projelerdeki adamları oraya çekiyorlar, çeviriyorlar ve biri başvurduğunda hemen onu oraya yönlendiriyorlar. Siz de ilksiniz ya, neyin ne olduğunu bilmiyorsunuz, kabul ediyorsunuz. Siteydi, sanayiydi vesaire. Yani kötü koşullara mensup, yani kötü koşullar içeren işler var arkadaşlar özel güvenlikte. Çalışılmayacak. Yani çalışılmayacak dediğim şu, işe girdiğinizde ben burada çalışmam deyip çıkacağınız işler mevcut arkadaşlar. İyi bir iş bulabilir misiniz? Biraz zor arkadaşlar. Yani havalimanı, banka, hastane, yani hastaneye kötü diyen özel güvenlikler de tanıdım da keşke çalışabilseydim, çalışamadım. Ben ağırlıklı olarak sanayide, sitede çalıştım arkadaşlar. Onlar özel güvenlik için yani sen gitsen başvursan, ben gitsem başvursam kolay kolay olacak şeyler değil arkadaşlar. Yani referans gerekiyor, öyle söyleyeyim. Yani arkadaşlar, yani kendimden örnek vereyim. Sitede çalışırsınız, böyle siteler olur. beş yüz kişinin, bin kişinin, iki bin kişinin oturduğu siteler olur arkadaşlar. Oraya özel güvenlik olarak başlarsınız. Ben birinde başlarım. Böyle şeye görünce, plakayı görünce açılıyor ya otomatik kapı. O bozukmuş, bana dediler ki plakaları ezberleyeceksin. Ezberleyemediğini sor, burada mı oturuyorsun diye. Yani plakaya bakıyorum, o plakaya burada mı oturuyor değil mi, burada mı oturuyorsunuz deyince adam bağırıp kızıyordu yani. Yani öyle işlerdi. E, biri bağırıyor, ikincisi bağırıyor, üçüncüsü bağırıyor. Herkes çok sinirli. E, arkadaşım ben de sinirliyim, elektrik faturasını ödeyemiyoruz yeri geliyor. Yani imkanlarımız kısıtlı. Yani işte son günü kesilecek vesaire, arkadaştan borç aldığımız oldu, şey oldu. E ben de doluyorum. E ben de ona bağırıyorum yeri geliyor. Böyle arkadaşlar, yani kısaca daha uzun videolarda anlatırım. Bir özel güvenlikle ilgili kanalda birkaç videom var. Ondan yapayım dedim. Yani böyle sanayiye gittiğinizde Çeşit çeşit adamla kalem satan adam vardı. Adam girdi, ben kalem satacağım. Adamlar beni oraya koymuş. Niye koymuş? Hani birkaç kişilik sanayide. Yani öyle insanlar satıcı girmesin, beni rahatsız etmesin diye koymuş. Adam neredeyse beni dövecekti. Böyle şeyler var arkadaşlar. Yani kolay değil özel güvenlik. Giren de üç gün çalışıyor, beş gün çalışıyor. Ben burada çalışmam diyor. Millet babasından yemediği azarı özel güvenlikken yiyor yani arkadaşlar. Böyle A V M'ye giriyorsun, otoparkçılık yapıyorsun. İş sıkıntısı yaşamazsınız ama çoğu işte özel güvenlikte mutlu olacağınızı hiç sanmıyorum arkadaşlar. Yani psikolojik sorunlarınız artabilir, başlayabilir. Çünkü size çok stresli iş, çok dengesiz insan var. A V M'deyim. Ya iki çizgi arasına park et diyorum. Adam iki çizgi arasına park etmeyince o sıra bozulup gidiyor arkadaşlar. İki çizgi arasına park etti mi düzenli park olacak. Yani iki çizgi arasına park etmeyince bir araba iki kişilik araç kaplıyor. Adama bunu diyorum, adam arabaya yumruk atıyor, küfür ediyor, böyle kazıttıra kazıttıra A V M'den çıkıp gidiyor. Çok değişik insanlar var. Hadi birine uyma, ikisine uyma. Mahkemelik olduk, sonra ne oldu? Aynı cezayı aldık. Hapse giriyordum az daha. Daha neler neler. Allah esirgesin. En sonunda dedim ki ben bu mesleği yapmayacağım. Hem asgari ücret hem stresi daha fazla. Fabrikaya gir çalış daha iyi arkadaşlar. Yapacağım meslek belli. Yani bir de özel güvenliğe, yani markete girersin sana reyon düzelttirirler. Boş duruyorsun diye. Bir yerde çalışıyordum. Giyim firması, adam patron geliyor bana kızıyor. Öyle boş boş dolaşma. Git elbise katla, hani müşteri dağıtıyor elbiseyi. Adam benden bunu istiyor. Ben yapmıyorum dediğimde çık bana adam mı yok böyle. Yani arkadaşlar hani ortam böyle ya Türkiye'de maalesef. Diğer ülkelerde nasıl bilmiyorum ama hani özel güvenlik ya görev yerinde kendini kendimi korurken ben görev yerinde bana saldıran adamla aynı cezayı aldım. Az kalsın hapse girecektim. H A G B kararı verildi. Böyle arkadaşlar, görüşürüz. Yani çalışılacak iyi yerler var. Ama yani o da bize düşer mi? Görüşürüz.